Evet arkadaşlarım, bugün sizlere em, telefondan nasıl em, şey em, arka plan yapılır onu öğreteceğim. Arkadaşlar bu bunu çoğunluk kişi bilmiyor. Ben kendim baktım, kendim buldum. Şimdi belki çok beğeni alırsa, on beğeni alırsa söz veriyorum aynısı tablette gelecek. Sonra bilgisayarda öyle öyle gider. beş beğeni de olur. Ya beş ya on. altı da olur. beşin altında olmaz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle telefonumuzu açacağız. Hemen bakın. Ben daha net görebilmeniz için farklı farklı telefonlarla yapacağım. Hemen arkadaşlar ben bir şifreye girebilir miyim? Tamam. Şimdi hemen arkadaşlar bakın. Hemen fotoğraflarınıza giriyorsunuz. Şimdi böyle istediğiniz fotoğrafı seçiyorsunuz. Atıyorum. Mesela, mesela, mesela. Arkadaşlar ben ben mesela Arkadaşlar mesela diyelim ki şunu seçtik. Bir dakika. Ben bir bulayım gelirim. Arkadaşlar diyelim ki bunu seçtik. Siz tabii var farklı bir tane şey seçin. Bu iPhone arkadaşlar, bu arada size söyleyeyim. Ee, bakın şurada bir tane e, karenin içinde ok var. Ve favorilerin ve çöp, çöp kutusunun yanında favoriler var. Favorilerin yanında da o var. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle şeyler çıkıyor. Aşağıya indiğinizde duvar kağıdı yap var. Duvar kağıdı yapa basıyorsunuz. Sonra ayarlaya basıyorsunuz. Kilit ekranını ayarlamak istiyorsanız, yani ana ekranı ayarlamak istiyorsanız buraya gelecek. Kilit ekranını ayarlamak istiyorsanız da buraya gelecek arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.